Minikler ellerine eldivenleri giydi, bir ellerine de çöp poşetlerini aldı. Ormanlık alanda duyarsız vatandaşların bıraktığı çöpleri tek tek topladılar. Türkiye genelinde çevre bilincini artırmak ve ormanların korunmasına dikkat çekmek amacıyla eş zamanlı olarak düzenlenen Orman Benim etkinliği Bursa'da geniş bir katılımla gerçekleştirildi. Bursa Orman Bölge Müdürlüğü, Bursa İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün işbirliğinde ve Bursa Valiliği'nin destekleriyle organize edilen etkinlik, Nilüfer ilçesine bağlı Demirci Köyü'nde bulunan ormanlık alanda yapıldı.
Orman yangınlarına davetiye. Çevre kirliliğinden her zaman daha doğrusu şikayetçiyiz. Derede, deniz kenarında, yol kenarında görülen çevre kirlilikleri çok önemli. Daha da önemlisi belki de ormandaki maalesef çöpler ve kirlilik. Çünkü buradaki sadece görüntü kirliliği değil, orman yangınlarına en büyük zemin hazırlıyor. Orman yangınlarına bakıyorsunuz, bazen bir anız yangınından oluşuyor. Ama bazen de atılan bir şişenin o prizm etkisi yaparak yangına sebebiyet vermesiyle oluşuyor.
Etkinlik hem doğa sevgisini pekiştirmeyi hem de çevreye duyarlı bireyler yetiştirmeyi hedefledi.
Bıraktığımız her türlü kirlilik hem ormanımızın maalesef yangınlarına sebep olacağı gibi doğayı da kirletiyoruz. Bu nedenle bu çevresel etkinlik gerçekten güzel ve anlamlı bir etkinlik. Bundan sonra da ormana çöp atmamayı hedefleyen bir çalışma olacaktır. Çünkü farkındalık oluşturarak insanlarımızın ormanlarda daha dikkatli, çöp atmadan, burayı kirletmeden değerlendirmelerini arzu ediyoruz.
Bugün Türkiye'de 81 ilde aynı anda Orman Benim kampanyasını başlatmış bulunuyoruz. Buradaki amacımız ormanda var olan çöpleri temizlemek, orman yangınlarına karşı yanıcı maddeyi azaltma çalışmaları yapacağız sizlerle beraber.
Orman Benim etkinliği kapsamında öğrenciler ormanlık alanda çevre temizliği yaparak yanıcı maddeler, plastik atıklar ve diğer çöpleri topladı. Bu faaliyet orman yangınlarının önlenmesinde temiz bir çevrenin önemini vurgularken katılımcılara sorumluluk bilinci aşıladı. Yerli John Wick olarak tanınan sosyal medya fenomeni ve beden öğretmeni Ömer Aslan da etkinlikte yerini aldı.
Etraftaki çöpleri görünce gerçekten kalbimiz kırılıyor. Bu proje aslında Türkiye'deki gençlere ve insanlara yeni bir yaşam kanı aşılıyor. Bence her il dört dörtlük yapmalı, her köyde, her ilçede, her okulda yapılmalı. Müthiş bir proje. Ben çok etkilendim ve böyle bir projede yer almak beni gerçekten mutlu ediyor. Kendimi doğada özgür ve temiz bulmak beni çok mutlu ediyor. Çocuklar ve gençler özellikle müthiş bir ilgi oluyor. Genelde biraz da John Wick'i sevdikleri için. Tabii biz de Anadolu'yu ve doğa sevgisini, hayvan sevgisini anlattığımız için bizler de seviyorlar.